Ahlatcı Yatırım'dan herkese günaydın. Bugün sekiz Eylül. E, haftanın ikinci işlem günündeyiz. Salı günündeyiz. E, piyasaları şöyle bir hızlıca e, inceleyeceğiz. Yani dün itibariyle baktığımızda piyasalarda e, yani nispeten de olsa sakin sayılabilecek bir seyir vardı. E, Amerika'da endeksler kapalıydı e, tatil nedeniyle. Biraz da orada düşük işlem hacimleri, vadeler açıktı tabii. Orada biraz satış yönünde ilk aşamalarda bakıldığında günün ilk dakikalarında satış ağırlıklı hareketlerin olduğunu görmüştük. Ee, bize göre akşam saatlerine gelindiğinde de Trump'ın konuşması takip edildi. Yani şöyle gün içinde neler oldu kısaca değinecek olursak Trump'ın bir konuşması oldu. Ee, bu konu konuşma içerisinde zaten bugünkü videomuzun başlığında o şekilde koydum. Aşı haberleri piyasalara umut olmaya devam ediyor şeklinde. Trump'ın konuşması sırasında aşı konusunda yakın zamanda çok önemli bir haberin geleceğini söylemesi, sonrasında da baktığımızda vadelerde bir miktar toparlanma olduğunu gördük. Buna birazdan daha fazla değineceğiz. Yani şu anki durum nedir ona da bakacağız tablosuna. Diğer gelişmelere baktığımızda gün içerisinde ne vardı? Veri akışı sakindi. Dün aynı zamanda veri akışı sakin olmasına rağmen Almanya'dan sanayi üretim verisini takip ettik. Temmuz ayına göre beklentiden biraz daha az artmış gibi oldu beklentiye göre karşılaştırıldığında. Yani bu da aslında bakıldığında Avrupa'nın en büyük ekonomisinin koronavirüs salgınının başlattığı bu krizden önceki üretim seviyelerine geri dönüşün oldukça yavaş olabileceğine dair bir işaret olarak karşımıza çıktı. Bunu bu şekilde yorumlayabiliriz. Diğer taraftan baktığımızda da Avrupa hisseleri dün yine yani A B D tarafı kapalıydı. Avrupa tarafında yükselişlerin yaşandığını gördük. Yani DAX endeksinde yüzde ikilik bir yükseliş meydana geldi. Bu da aslında yatırımcıların kovid on dokuz aşı gelişmelerine odaklanmasıyla meydana gelen bir yükseliş olarak burada karşımıza çıktı gibi gözüküyor. Bakıldığında e, üretilen bazı aşıların e, Ocak ayında e, ilk partilerin alınmasının beklenenden haberler geldi. Aynı zamanda e, bazı e, aşıların da mesela Sanofi'nin geliştirmiş olduğu aşıda e, bakıldığında bunun fiyatının yaklaşık on Euro'dan daha düşük bir fiyatla e, satılacağına dair bir haberin gelmiş olması sonrasında da bu hissede yükselişler meydana geldi. yüzde iki nokta dörtlük. E, genele bakıldığında Avrupa piyasalarında e, bu haberlerin etkisiyle yükselişin ön planda kaldığını gördük. Aynı zamanda otomobil sektörüne ilişkin olarak da genel üretim görünümünün iyimser olduğuna dair bazı söylemlerin gelmesiyle birlikte de bu sektöre ait hisselerin de pozitif tarafta hareket ettiği bir görüntüyü görmüş olduk. Yani bakıldığında yani biraz da ekonomide Çin'in biraz da toparlanma eğilimi göstermesiyle birlikte bunun da odaklanılmasıyla yani ihracatın güçleniye, güçlenme beklentisi özellikle Avrupa bölgesinden Çin'e doğru onu da biraz hisselere olumlu etki ettiğinde herhalde söylememiz e, gerekiyor diye düşünülebilir. Bunun dışındaki gelişmeler arasında ne, ne vardı? E, Dün bir yapılan bir ankete göre, yapılan bir araştırmaya göre de yakın zamanda başlayacak olan bu gelenekselleşmiş Trump'la Biden arasında gerçekleşecek televizyonda canlı yayındaki tartışma konusunda oldu. Bu çalışmaya göre Trump'ın Biden'ı alt edeceğine dair sonuçların geldiğini gördük. Aynı zamanda da yine başta da bahsettiğim gibi aşı konusunda çok güvenli ve etkili olacak bir aşının yolda olduğundan bahsetti. Trump yapmış olduğu konuşmada Beyaz Saray'da bir basın toplantısı düzenledi. Ve yakın zamanda bir sürprizle karşılaşabiliriz. Ve koronavirüse karşı geliştirilen bu aşının da bir ya da iki ya da üç yıl sürebilirdi. Bunun yani çok kısa bir süre içerisinde bu gerçekleşecek. Yani bu Ekim ayında bile olabilir. Çok güvenli ve etkili olacak ve yakında teslim edilecek şeklinde bir açıklama yaptı. Bu da piyasalara bir miktar da olsa moral oluyor gibi gözüküyor. Yani bunların etkisiyle de endekslerin yükseliş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Sabah saatlerinde Asya borsalarına baktığımızda da yani yani Amerika-Çin gerilimi, teknoloji, A B D'deki teknoloji hisselerindeki satışlara rağmen dün Avrupa'daki yükselişe eşlik etti ve o tarafta da yükseliş eğiliminde olan hareketler gözlendiğini gördük. Hareketler yaşandığını gördük. Ee, son gelen veriye baktığımızda bu sabah itibariyle Japonya'nın son çeyrekte yüzde yirmi sekiz nokta bir daralarak beklentilerden daha fazla bir büyüme tarafında, yani daralma kaydettiğinde görmüş olduk diye de o tarafı da söyleyebiliriz. Yani genel itibariyle yaşanan gün içerisinde gelişmeler bunlar diye söylenebilir. Şimdi e, endekslerin son durumuna bakalım. Yani vadelilerde durum ne? E, hemen hızlıca ona bakalım. Şuradan açacak olursak.
Evet, vadelilerde e, A B D vadeleri şu anda e, artıda seyrediyor. Şu Nasdaq, S and P beş yüz ve Dow Jones'a baktığımızda e, bu tarafta artıda var. A B D tarafına bakt, Avrupa tarafına baktığımızda orada da e, pozitif tarafta hareketler var. E, Asya taraftaki vadelerinde de yine pozitif tarafta olduğunu görüyoruz. Yani evet, dün e, görüldüğü üzere satışlar vardı. Pardon, e, Cuma günü satışlarla kapanmıştı. Avrupa tarafı artıdaydı. İşte DAX göründüğü üzere yüzde iki. Asya tarafının da pozitif tarafta olduğunu da e, bu noktada görebiliyoruz. Şimdi tabii buradan hareketle bakalım. Yani piyasanın e, genel hissiyatı nedir? E, bir dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde e, özellikle Cuma günü tarım dışı istihdam verisinin beklentilere göre iyi gelmesinden sonra e, bir miktar orada güçlenme eğilimi ön plana çıktı. Şimdi burada tabii ki yavaş yavaş acaba e, Fed bu toparlanmayla birlikte teşvik konusunda daha mı az istekli olabilir şeklinde bir görüş de bu noktada ön plana çıkıyor gibi gözüküyor. Fakat Powell'ın açıklamalara baktığımızda henüz öyle bir sinyal de yok ama sonuç itibariyle dolar endeksinde bir e, hafif de olsa bir toparlanmanın yaşandığını açıkçası söylemek mümkün. Bu da e, altın için biraz baskı oluşturuyor. Yani kısa vadede şu çizgiye baktığımızda şurada bir trend, e, düşüş trendi var kısa vadeli. Şöyle. Bunun sınırına gelmiş gözüküyor. Yani burası Mayıs ayı itibariyle bakarsak şu çizgiyi yani birkaç kez denemiş olduğu için bunu çiziyorum. Yani buraya sınırına geldi. Yani bunun üzerine doğru bir yükseliş başar-, başarılabilirse dolar endeksinde e, o zaman biraz daha e, altında mesela aşağı yönlü hareket etme eğilimi e, hız kazanabilir. E, bunu bu şekilde değerlendirmek gerekebilir ama e, önümüzdeki günler içerisinde ben dolar endeksinin kendi açımdan beklentimi söyleyecek olursam yani bu trendi kırarak çok da fazla yükseliş isteğinde olmayabileceğini düşünüyorum. Evet, Trump tarafından aşı haberleri geliyor. E, bu piyasalara ümit veriyor. E, ama e, bu ne kadar ve ne ölçüde, ne kadar hızlı gerçekleşir, ne kadar güven duyulur? Orası tabii henüz belirsiz ama Amerikan ekonomisi toparlanması için önünde uzunca, uzunca bir zaman var. Son derece düşük faizler uzun süre devam edecek. O enflasyon hedefi belirlendi. Ortalama şekilde olacak. Bu da e, teşviklerle birlikte, beklentilerle birlikte şimdi dolar için kısa vade tepkiden sonra bu tarz zayıf bir hareketin olmasına neden olabilir diye söylemek gerekiyor. Yani bu kısacası bu trend çizgisini bence bir süre daha izlemek e, bence mantıklı olabilir gibi geliyor bana. Hemen altına bakalım. Şimdi tabii altında ben bir süredir şu çizgiyi takip ettiğimi söylemiştim. Ee, şöyle çizeyim.
Evet, şöyle çizersek eğer, burası hep söylediğimiz Mart dibi bin dört yüz elli beş diyelim, en düşük seviyeyi görmüştü. Sonra burada bir deneme yaptı. Şuralarda yaklaştı. Burada denedi. on iki Ağustos'ta. Şimdi buralarda da denedi. Yani şurada şimdi tam olarak e, baktığımızda e, izlememiz gereken yer geldi. Yani burada şuralarda özellikle E T F'lerdeki alımların iyice hız kestiğini, Merkez Bankası alımlarının da e, durduğunu, yavaşladığını görüyoruz. Yani altın her ne kadar Fed'in açıklamaları bu şekilde gelse de, mali teşvik beklentileri sürse de bir soluklanma, bir e, kar alma, bir düzeltme, aynı zamanda aşı haberlerinden bulduğu destek, artı gelen olumlu Fed, olumlu A B D haberleriyle birlikte e, dolar endeksinin güçlenmesi, tahvil faizlerinin de e, A B D'de on yıllıkların yukarı hareket etmesiyle buradan trendi kırdı gibi gözüküyor. O yüzden tam kritik noktada. E, şimdi baktığımızda yani bugün e, bu trendi zaten kırmayı tekrardan üstüne doğru denemiş. Yani burada aslında bin dokuz yüz otuzlu seviyeler, bin dokuz yüz otuz beş, bin dokuz yüz kırk aralığı kontrol noktası olacak. Bunun üzerine tekrar çıkabilirse tekrar bin dokuz yüz kırk beş, bin dokuz yüz elli beş, bin dokuz yüz altmış seviyeleri denenebilir ama veri akışı bu hafta biraz daha nispeten sakin. Cuma günü enflasyon verisine kadar belki bu trendin altında belki biraz hareketler gözlenebilir. Ama dediğim gibi şu trendin üzerine geçme ihtimali sanki tekrardan olacakmış gibi gözüküyor ama dikkat etmekte de fayda var. Yani kısa vadede baktığımızda tabii ki aşağı yönlü hareketliliğin devamında nerelere gelebilir? Şunları hep çiziyoruz. Pardon. Şunu koyacaktım. Evet, bin dokuz yüz yirmi sekiz Fibo yirmi üç nokta altı. Şuraları tek denediği için tek, tekrar tekrar. Şimdi tekrardan orada trendi geçti ama şurada bir takılma var. Yani bu takılmanın altına inmezse eğer buradan tepki alabilir ve şu trendin üzerine geçme çabası gösterebilir. Yani önümüzdeki günler içerisinde yaşanacak tüm anlattığım gelişmelere göre değerlendirmek gerekiyor. Yani şu anda altında ne alınır ne satılır pozisyonu. Yani bin dokuz yüz yirmi sekizin altına doğru eğilim olursa mutlaka bu trend çizgisinin biraz üzerine stop loss'u koyarak satış fırsatı olabilir. Ama dediğim gibi bu bin dokuz yüz yirmi sekiz üzerinde tutunmayla biraz aşağı stop loss'u koyarak yani iki türlü işlem yapma imkanı verecek ama çok dikkatli olmak lazım. Şu trendin üzerine geçerse yukarı hareketten bahsedebiliyor olacağız diye açıkçası ben düşünüyorum. Şimdi Euro dolara bakalım. Çünkü orada da sert hareketler oldu son zamanlarda hepimizin gördüğü gibi. Şu bir yirminin üzeri denendi. iki bin on sekizden bu yana ilk kez denendi bu seviye. Ve daha sonra E C B yetkililerinden gelen açıklamaları gördük. Ve açıklamaların sonrasında da Euro dolarda bir zayıflık meydana geldi. Ee, Şimdi burada da yani şöyle kısa vadede şöyle bir trend, yani Mayıs ayı, yani nasıl dolar endeksini çiziyoruz? Aynı Mayıs ayından aşağı doğru. Orada da böyle bir hareket oldu. Yani burada bir sıfır sekiz yetmişlerden başlayan harekette bir yirmi üzeri test edildi. Şimdi tabii Avrupa'da güçlü euro istenmiyor. Merkez Bankası bunu istemiyor. Çünkü ihracat tarafıyla büyümek zorunda. Güçlü euro bunu sektere vuran, buna sekte vuran, engelleyen bir görüntü. O yüzden bu Perşembe günkü toplantı beklenecektir. Doların da güç kazanması, yaşanan son gelişmeleri az önce konuştuk. Ee, biraz euro dolar tarafının zayıf kalmasına neden olduğu gibi gözüküyor. Yani hareketli ortalamalara bakarsak tabii ki aşağıda, yani özellikle elli günlük hareketli ortalaması bir on altı yetmiş civarında. Şimdi şöyle bir şey var. Bu çizginin altına geçilirse bu hareketli ortalamaya doğru bir düşüş meydana gelebilir ama ben dolar endeksinin bahsettiğim trendi kırmazsa eğer, yani euro dolarında buralarda dolaşmasını bekliyorum açıkçası. Yani şöyle bakarsak bir süredir euro dolar şu çizgiyi de kıramadı tam olarak. Ama şöyle bir şey var. Euro dolarda dün de bahsetmiştim. C F T C pozisyonlarında aşırı long, aşırı uzun pozisyonlanma vardı. Şimdi burada özellikle doların biraz güç kazanması, işte tahvil faizlerinin A B D'de yükselmesi, e, iyimser bir bakış açısı. E, bu da dolar konusunda uzun pozisyon artmasını, euro doların da e, kısa uzun pozisyonların azaltılmasına neden olmuş gibi bir görüntü arz ediyor. Şimdi hemen bakalım. Orada bir en son grafik güncellendiyse eğer. Evet. Şimdi görüldüğü üzere son veriye göre bakıldığında yukarı yönlü bir eğilim vardı. En son hafta, geçen hafta, bir önceki haftada yükseliş vardı. Şimdi tekrardan aşağı bir hareketlenme var. Bu zaten tarihi boyutta da bakarsak oldukça yüksek bir seviye ve bu dip zirveden bir geri dönüş. E, bu pozisyonlar azaltılmaya hızlı bir şekilde başlanırsa o zaman euro dolarda evet bir çökme görürüz. İlk aşamada bir altı yetmiş, hatta daha aşağı seviyede de görme ihtimali olabilir. O yüzden yakından izlemek lazım. Bu Perşembe günkü E C B toplantısında e, Lagarde'ın söyleyecekleri oldukça önemli. Güvercin bir tutum sergileme ihtimali yüksek. Eğer böyle olursa euro dolar için bir zayıflıktan e, söz etme imkanı olacak e, diye açıkçası e, ben düşünüyorum. E, Dolar T L'ye bakalım. Yani dolar T L'de tabii yani bakıldığında yukarı hareket eğilimini sürdürüyor. Yani burada zaten nedenlerine hep değindik. Yani bunu e, tekrar tekrar etmek çok uzun gere-, gerekmiyor aslında. Yani şunu, şu çizgiyi izliyordum ben bir süredir. Aslında bu uzun vadeli oldu çok. Yani şu çizgiye bakıyordum. Kısa vadede diyelim buna. Bunun üzerine doğru geçme eğilimi var. Şunu hemen çizelim. Evet.
Geçemedi de tam. Ee, ama geçme isteği gösteriyor. yedi kırk altıların üstü denendi. Ee, şöyle kısa vadede şöyle çizdiğimizde yani çok anlam ifade etmiyor gerçi. Bunu kaldırabiliriz. Ama genel görüntü şu. Dolar T L, daha doğrusu Türk lirası Ege ve Akdeniz'de yaşanan, Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerden etkileniyor. Bu birinci faktör. Türk lirası üzerinde zayıflık. Enflasyonun yukarı yönlü eğilim gösteriyor olması ve reel anlamda negatif faiz hala mevcut gözüküyor. Ee, jeopolitik gelişmeleri eklediğimizde artı Merkez Bankası'nın döviz rezervlerine ilişkin endişeler de var hala. Ve yabancıların da e, yani çıkış yapma isteğinin göstermesi şu anda doların yukarı yönlü hareketinin nedenleri arasında. Yani yedi kırk altı, yedi kırk yedi, yedi elliler e, gözleniyor gibi gözüküyor. Bir süre daha gözlenecek. Yani burada izlememiz gereken yer yedi kırk. Artık yedi kırk bir eşik aşağıda. Onun üzerinde kaldığı müddetçe ana yön yukarı olmaya devam edebilir. E, bunu bu şekilde görebiliriz. Yani Merkez Bankası'nın ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti en son bakıldığında yüzde on nokta on altı gerçekleşmiş. Bu e, devam edebilir. E, yukarı yönlü hareket etme eğilimi göstermeye devam edebilir. E, sonuç olarak Dolar T L'de benim beklentim şimdilik yukarı yön. yedi kırkı izlememiz lazım. Ama alım için de şu trend çizgisi, yukarıdaki beyaz çizgiyi de izlememiz lazım. Yani onun üzerine geçiş olmadan e, şu an için çok bir beklentide olmamak lazım. Bir geçip onun üstünde tutunmanın olup olmadığına açıkçası bakmamız gerekiyor diye söyleyebilirim. Şimdi son olarak bir de endekse bakalım. E, endeks ne yapıyor? Oradan da bitirelim. E, yani baktığımızda endekste dün yine Cuma'dan kalan yükseliş eğiliminin devamı niteliğinde hareketler vardı. E, ama yükseliş, evet, iki yüz günlük hareketli ortalama üzerine geçtik. Bu iyi bir şey e, en azından. Ama tabii hisse bazlı hareketler oluyor. Genele yayılan bir yükseliş görmüyoruz. Ee, işlem hacmi dün düşüktü nispeten bir önceki güne göre, Cuma gününe göre mesela. Ama e, mesela bugün yani jeopolitik gelişmelere baktığımızda oradaki devam eden görünüme rağmen alıcılı seyir devam ediyor. Yani burada hemen bakalım. Şöyle X T U M Y ne yapmış? Evet, dün yüzde iki nokta sekiz yükselmiş, iki nokta sıfır sekiz yükselmiş. X U otuz ne yapmış? yüzde sıfır altmış sekiz yükselmiş. Bankacılık endeksi ne yapmış? yüzde sıfır otuz yedi. Yani aslında yine ana endeks dışı hisselere girişlerin yoğun olduğu bir yükseliş yaşıyoruz genel itibariyle bakıldığında.
Yani tabii bunlar da yükseliş yaşıyor. Endekse olumlu katkı sağlıyor ama genel itibariyle ana yükseliş eğilimi ana endeks dışı hisselerden kaynaklı. Ama bugüne baktığımda belki bir yükselişle başlama ihtimalimiz var. Amerika'da vadeliler artı da Asya yine o pozitif, Avrupa dün pozitif kapattı. O yüzden bugün endekste pozitif açılış yapmamız ihtimali var. Yani bugün itibariyle bakarsak da şu çizginin üzerine geçip geçmeyeceğini biraz bakmam, bakmamız lazım. bin doksan dokuz kabaca bin yüz diyelim biz buraya. bin yüz üzerine atarsa kendini ben biraz daha yukarı yönlü hareket eğilimin olmasını beklerim. bin yüz on beş, bin yüz on beşte bin yüz yirmi. Bu bölgenin üzerine geçersek de bin yüz kırk var yukarıda. Oraları deneyeceğiz. Şimdi izleyeceğimiz yer burada iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde tutunmanın devam edip etmeyeceğine bakmak. bin seksen yedi nokta kırk üç, kırk dört ya da bin seksen yedi diyelim biz buraya. Kabaca izleyeceğimiz yer bugün bin seksen yedi. Üzerinde kalırsa istek devam eder yukarı yönlü. İlk etapta bin yüzü geçmemiz lazım. Onun üstüne geçersek de yukarıda bin yüz on beş bin yüz yirmi bölgesini geri kalan günlerde takip etmemiz gerekiyor diye de o tarafı söyleyelim. Yani bugün global anlamda risk iştahı iyi. O yüzden bizim tarafta da endeksin güne pozitif başlaması muhtemel gözüküyor. Doğu Akdeniz ile Ege'de yaşanan, Yunanistan'da yaşanan gerilime çok fazla olumsuz tepki vermedik dün itibariyle endekste. O yüzden de bunun etkisini yurt dışı ile bağlı, bağlantılı olarak da pozitif görebiliriz diye açıkçası o tarafı da düşünüyorum ama e, ana endeks dışı olan o X T Y dediğimiz endeksteki yükselişe de oldukça fazla dikkat etmek lazım. O hisseler daha çabuk yükselebiliyor, daha çabuk düşebiliyor. O yüzden de aşırı alım yerlerinde gelen hisseler var çok fazla. Bir uyarı niteliğinde o hisselere girerken de çok dikkatli olunması gerektiğini ve stop loss'u yani zarar durdur seviyelerinin mutlaka belirlenmesi gerektiğini de açıkçası söyleyerek bugünkü videomuzu da tamamlayalım. Tekrar yarın görüşmek üzere diliyorum. Herkese başarılı işlemler, iyi günler.